Yapalım. Ben de bir yandan şeyleri de açayım. Şimdi burada yine bir face recognition ve face verification farkından bahsediyor. Hmm, birkaç e, şeyden e, burada bir convention'dan, notation'ın bahsettiğim, değiştiğinden biraz bahsediyor. Onu zaten ilerledikçe yapıyor olacağız. E, bu assignment'a triplet loss'u implement edeceğiz. Daha önceden yine train edilmiş bir modeli yüz yirmi sekizlik bir encoding'e çevirmeyi yapacağız. Ve e, face verification ve face recognition yapacağız. E, yine siz yaparken e, bana yardımcı olursunuz diye umuyorum. Şimdi bunu şey yapalım. E, naive e, face verification çok basit. E, bunları piksel piksel e, karşılaştırmak. Bu tahmin ettiğiniz gibi genelde işe yaramıyor. Neden? Çünkü burada bakın ışık ne kadar farklı, pikseller çok farklı yani bunların e, birbiriyle uyuşma oranı çok az. Dolayısıyla aynı kişinin aynı olduğunu bile anlaması e, çok zor. Dolayısıyla bu kullanılmıyor bile diyebiliriz. Genelde encoding kullanıyoruz bunun için. İşte bu ışık ve piksel değişikliklerine e, kalmamak için. E, şimdi burada bir ConvNet kullanıyoruz encodingleri e, hesaplamak için. Network, network e, e, belli bir Inception modelden hazır alınmış zaten. E, diyor ki buna bakabilirsiniz diyor. You can look in the files. Kendiniz de inceleyebilirsiniz yani buradaki şeyi. Hmm, input'umuz doksan altıya doksan altılık R G B image'lar. Ee, yani face image alıyoruz. Ee, şekilde bu şekilde oluyor. üç channel. Ha, channel'ları başa koymuş. Onu diyordu zaten. Buradaki R G B channel'larını sona değil başa koymuş. doksan altıya doksan altılık. Output'umuz da yüz yirmi sekizlik bir encoding. Ee, şimdi burada onu oluşturuyoruz. Bir de parametrelerine bakıyoruz modelimizin. Modelimiz bayağı büyük bir model. üç yüz yetmiş dört bin parametresi var. Hmm. Yani gördüğünüz gibi şimdi encoding şey yapmak o yüzden e, zor bir şey. Çok fazla parametreli olduğu için gerçekten herkesin farklılığını anlayabilmek için e, eğitme yükü yüksek oluyor bunların. E, şimdi bakalım modelimize. Bunları geçiriyoruz ikisini Inception modelden. Bir encoding elde ediyoruz. Aralarındaki distance'a bakıyoruz. E, sıfır nokta dört çıktı distance. Bu threshold'dan küçükse bu aynı insandır diyoruz. Yani bu e, hatırlıyorsanız binary classification'a giriyor. E, bunu bu şekilde yapıyoruz.
Hmm. Burada işte encoding, e, encoding'in iyi olup olmaması, aynı insansa encodingler birbirine çok yakın olacak, farklı insansa bayağı farklı olacak. E, burada triplet loss bunu aslında formalize ediyor. Yani bu fikri formalize ediyor. E, aynı insanın encodinglerini yakınlaştırırken farklılarınkini birbirlerinden uzaklaştırıyor. E, burada görüyoruz, anchor pozitif negatif kavramları var yine. Triplet loss'tan bahsediyor. Zaten triplet loss'u biliyorduk. Şurada yazıyor gördüğünüz gibi. Ee, burada şey tabii max şeyini şu şekilde denote etmiş. Ee, biz yine max kullanıyor olacağız. Ee, kendi şeyimizde, implementasyonumuzda. Alfa zaten margin de hatırlıyorsanız. Bu da bir hiper, hiperparametre diyor. Hmm. İşte burayı rescale edebilirsiniz falan diyor ama onlar zaten kendi hallettiği şeyler. Ee, burada işte öncelikle anchor pozitif farkını hesaplıyoruz. Anchor negatif farkını hesaplıyoruz. Formül, formülü hesaplıyoruz. Sonra da formülü bir e, max'lı cost formülüne çeviriyoruz. Burada bazı şeyleri vermiş bize. Ve bazı da hintler var. Şimdi başlayalım isterseniz. Ne düşünüyorsunuz? Positive distance. Önce anchor pozitif negatifleri almışım zaten. Bunları nasıl hesaplamalıyız? Birazcık yine
Burada zaten bize yukarıda şey demiş, TensorFlow'un reduce sum fonksiyonunu kullanacağız.
Hı hı.
Onun içine önce pozitif anchor'la pozitif arasında, aşağısındaki anchor'la negatif arasında karelerini hesaplayacağız o fonksiyonda.
Hı hı. Evet, aynen, aynen öyle. Yani mesela şeyden başlayalım. Ee, anchor eksi pozitif aslında baştaki fikrimiz. Sonra bunu bunun karesini almamız gerekiyor. Yani ben hep böyle yazıyorum da bunları oluştururken, o yüzden benim aklımda daha iyi kalıyor. Ee, bunun için de e, TensorFlow Square fonksiyonunu kullanıyoruz. Burada söylüyor zaten. Ee, sonra bir de e, bunu şeye çevirmek için reduce sum aslında bunu flattenlamayı sağlıyor hatırlıyorsanız. Ee, onun için de direkt e, reduce sum e, diyoruz bunun çevresine. E, ve burada bunun axis'ine eksi bir veriyoruz. Çünkü e, şimdi bakalım. Hmm, ya burada şeyi sağlıyor aslında. Şimdi ben e, hatırlıyorsanız her anchor pozitif ve negatif için bu şeyi hesaplıyoruz her anchor çifti için. Bir de bütün çiftlerin toplamını bulmamız için de reduce sum'ı kullanıyoruz. Onlar da son şeyde olduğu için, e, dimension olduğu için axis eksi bir kullanıyoruz. E, burada da yine aynı şeyi yapacağız. Negative distance'da da. E, burada anchor eksi negatif olacak onun yerine. E, yani basic loss neydi? Burada zaten demiş. İki distance'ı birbirinden çıkartıyoruz.
Ve alfayı ekliyoruz. Alfa bize zaten yukarıda verilmiş. Loss için de ne yapıyoruz? Hmm. Loss için de yine maksimumunu alıyoruz. Bu sefer şey demiş, um, TensorFlow'un maksimumunu kullanın demiş yukarıda. E, o yüzden onunkini kullanıyoruz. E, çünkü bu bir tensor. E, şeyi e, işleyebilmesi için TensorFlow'unkini kullanmamız gerekiyor. E, sıfırlı olan maksimumunu alıyorduk hatırlıyorsanız şuradaki formülden. <clears throat> E, daha sonra onu yine reduce sum'lıyoruz. Reduce sum dediğim gibi ne işe yarıyordu? Sum over the training examples. Yani buna yarıyor. Bütün e, training example'lar üzerinden e, hesaplamamızı sağlıyor. Yine burada e, axis vermemize gerek bile yok. Çünkü zaten e, bu tek axis'li oluyor. O yüzden zaten uygulayabileceği tek şey e, bu yüz yirmi sekiz üzerinden. Onu da e, yapıyor burada. Bakalım, output'umuz doğru. Dolayısıyla bunu doğru yapmışız. Um, devam edelim. Burada weight'leri topluyoruz. Bu biraz e, weight'leri alıyoruz modelden. Bu biraz uzun sürecek. O, o yüzden burada kalsın. Mesela burada bazı örnekler vermiş. E, çok ilginç e, şeyler, insanların şeyleri arasındaki farklar. Mesela gördüğünüz gibi şurada bu, bu iki kişi aynı kişi. Aradaki fark e, az, sıfır nokta iki. Dolayısıyla başarılı. Bunlar arasındaki fark ne kadar fazla? sıfır nokta doksan dokuz, sıfır nokta doksan üç. Ee, mesela şunun şu arasında sıfır nokta yetmiş üç. Bunlar yüksek. Ama aslında bakıyorsun mesela aynı kişiyle şey arasındaki, e, kendisi arasındaki e, fark da yine çok düşük değil, sıfır nokta kırk üç. Yani aslında zaten e, bu yüzden biz hard triplet kullanıyoruz eğitirken. Çünkü e, kişinin aynı kişi olduğunu anlamak, iki kişinin farklı olduğunu anlamaktan daha zor bir şey. E, o yüzden hard triplet'la ne kadar çok eğitirseniz buradaki bu e, aynı kişinin iki fotoğrafı arasındaki fark da o kadar azalıyor. E, şimdi burada bir face...
Burada şimdi özetlemek adına biraz hani özetlemeye çalışacağım da yanlış mı anladım, doğru mu anladım diye.
Hı hı, tamamdır.
Bizim böyle bir pre-trained modelimiz var zaten. Bu pre-trained modele fotoğrafları sokup bunların decode edilmiş halini alıyoruz. Burada işte yüzde belirli bölgelerin, atıyorum yüz yirmi sekiz parametre varsa yüzdeki belli yüz yirmi sekiz özelliğin e, değerlerini alıyoruz yani fotoğraflar için.
Hı hı. Hı hı.
Burada da ilk başta yaptığımızda iki fotoğrafın de- decoding hallerini kıyaslayarak birbirlerinin aynı olup olmadığını yüzlerini ölçmüştük.
Aynen.
Sonra bu triplet loss'ta da e, üç tane bir farklı olan, bir aynı olan, bir de fotoğrafın kendisini kullanarak aynı şey yapıyoruz. Ama burada bu decode'ları daha iyi öğrenmesini sağlamak için bir loss fonksiyonuna dönüştürüyoruz. Öyle değil mi?
Ya aynen öyle. Yani biz burada pre-trained bir model.
Ya loss'tan ziyade şey değil mi mesela, hani alfa değeri mesela vardı ya, margin sıfır nokta iki ekleniyor. O mes- mesela aslında e, anchor'la hani pozitif olanı mesela hani zaten birbirlerine benziyorsa orada sıfır nokta iki ekleyerek benzerlik ihtimalini kuvvetlendirmiş oluyorsun. Mesela hani bir tanesinde mesela iki kişi birbirine yani birbirlerinin aynısı sıfır nokta elli doğru, doğruluk oranı al-, aldığını varsay. Farklı bir insanla karşılaştırdığın zaman hani birazcık da ona benziyor, sıfır nokta elli bir alıyor bu sefer. Bu sefer çakılıyor sistem. Diyor ki mesela hani sıfır nokta iki ekleyerek bir regülarize-, regülarizasyon işlemi yapmış olabiliriz diyor. Hatta Andrew da bu şekilde anlatıyor galiba. Doğru değil mi?
Evet, evet. Yani senin dediğin de doğru. Ee, Mehmet'in dediğinde de aynen dediğin noktada şöyle bir şey var. Ee, yani bize şu anda pre-trained model veriyor ama normalde ben bu triplet loss'u o modeli eğitmek için kullanırdım. Yani bana doğru encodingler çıkarmasını sağlamak için kullanırdım. Ee, burada biz sadece burada triplet loss'u implemente ediyoruz. E, ama zaten kendimiz modeli eğitemediğimiz için kullanmıyoruz. Yoksa dediğin gibi e, aslında bu e, o modeli çıkarmak için kullandığımız bir loss.
Anladım, tamam, şu an daha iyi oturdu.
Oldu mu? Süper. Um, Şimdi e, face verification modeli oluşturacağız. E, bir database oluşturuyoruz burada e, insanların fotoğraflarından. E, bu evet zaten şey olacak. Şimdi burada verify etmemiz gerekiyor. E, verify etmek için ne yapıyoruz? E, ne konuşmuştuk derste? Bir database'imiz oluyor ve database'de e, bizim zaten e, image'larımızın encoding'i oluyor. Burada zaten onu yaptı. Image'ı aldı, modele soktu, encoding'ini çıkardı ve onu database'e kaydetti gördüğünüz gibi. O kişinin ismi için database'e kaydetti. E, burada ne diyor? E, encoding'le e, elime gelen image'ın encoding'ini karşılaştırıyorum. E, ve eğer distance sıfır nokta yediden küçükse kapıyı açıyorum. Bunlar aynı kişi diyorum. Daha büyükse açmıyorum. Burada sıfır nokta yedi seçmiş distance'ı mesela. O şekilde optimize etmiş. E, hep L iki distance kullanıyoruz zaten. E, iki şeyin e, feature vektörünün arasındaki farka bakmak için. Şimdi bunun için verify fonksiyonumuzu yazalım. Hmm. Evet, nasıl gidelim?
Burada zaten önce fotoğrafı bir yani alacağımız şeyi encoding yapacağız.
Evet, aynen öyle. Onu da
Image to encoding.
burada da image path'i kullanıyoruz ve modelimizi veriyoruz. Bu bize hazır sağladığı şey. Sonra distance. Distance için ne yapmamız gerekiyor? Distance için demiştik L iki distance kullanacağız diye. L iki distance'ınki de burada N P linalg norm'la hesaplanıyor.
E, dolayısıyla burada aslında yaptığım şey ne? E, encoding'imle e, database'de olan e, encoding'i karşılaştıracağım. E, ne oluyor burada? Elimdeki encoding'ten, yani yeni hesapladığım encoding'ten database'imde zaten olan o insanın, burada identity'yi veriyorum. Çünkü karşılaştırmak istediğim insan o. E, encoding'ini çıkartıp bunların karesini alıyorum. E, burada zaten ha, if demiş. Burada distance bir threshold belirlemiştik. E, sıfır nokta yedi. E, bunu da burada direkt yazıyoruz. Eğer o distance sıfır nokta yediden küçükse açabilirsin, büyükse açma diye. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ha, şurada none yazıyor. Niye? Ha, şurayı, evet, şurayı true yapacağız. Açabilirsin veya açma diye. E, gördüğünüz gibi burada Younes hoş geldin tarzında bir şey diyor. Mesela kamera bir diyelim. Ee, bu Younes değil muhtemelen, şu an göremiyoruz onu ama e, hatta belki burada görebiliriz. Şurada bakalım kim olduğunu. Evet, bak burada mesela Younes değil, bir önceki resim değil. Ee, It's not Younes, please go away diyor mesela. Ee, burada ama verification yaptık fark ettiyseniz. Recognition yapmadık. Belli bir isim vardı elimizde, onunla karşılaştırdık. Bu kişi o insan mı diye karşılaştırdık. Ee, ha, burada benim dediğim olayı denemiş. Go away. Yüksek çıktı zaten şeyleri, output'ları. Şimdi recognition kısmına geçtik. Recognition kısmında um, who is it? Uh, bu kişi kim diye bulmaya çalışıyoruz aslında. E, yaptığımız şeyler yine aynı. Encoding'i hesaplıyoruz. Ama bu sefer bütün e, database'le karşılaştırıyoruz ve en yakın olduğu kişiye bakıyoruz. Yani e, önce bir min, min distance var. Onu yüksek bir sayıya e, eşitliyoruz ve daha sonra ilerledikçe e, daha küçük distance'lar çıktıkça minimum distance'ın e, şeyini tutuyoruz. Ne kadar azaldığını tutuyoruz ve en düşük e, distance'ı alıyoruz. Şimdi burada bunu yazmaya başlayalım. E, bunu zaten diğerinde de yazmıştık. Image to encoding kullanacağız burada. Image path. Um, sonra bize zaten demiş minimum distance'ı yüz yapın demiş. Yapalım. Bu tabii başka bir sayı da olabilirdi. Sizin sayılarınızın nasıl çıktığına bağlı. Um, sonra ne demiş?
Bu encoding'e model'ı da eklememiz gerekiyor, değil mi?
Hı. Ay evet, onu yazmamışım. Doğru.
Burada model'da olacak. Um, sonra demiş loop over the database dictionaries, names and encodings. Um, yani burada aslında direkt yine bir Python şey kullanarak database'i alıyorum. Onun itemları üzerinden item bana şey veriyor, database'deki key ve value pair'larını veriyor. E, bu key value pair'ları üzerinden e, iterate ediyorum. E, şimdi burada ne demiş? L iki distance'la um, L iki distance'ı hesapla demiş. Current encoding ile um, database'deki encoding arasında. E, bunu nasıl yapalım?
Yukarıda yap, yazmıştık zaten galiba. N P lin alg.
Aynen öyle. Norm'u kullanıyoruz. E, bu sefer yine encoding'ten database encoding'ini çıkartıyoruz. E, burada yine şey var. E, eğer bulduğum distance um, şu an daha azsa benim elimdeki min distance'dan um, şey e, min distance'ımı update ediyorum tabii ki. Çünkü en az distance'ı olanı bulmak istiyorum. E, burada min distance'ım liste eşitlenmiş oluyor. Identity'mde diyorum ki şu an elimdeki minimum distance'ı olan bu kişi, yani o zaman e, bunun olması yüksek bir ihtimal deyip identity'mi name'e e, eşitliyorum. Sonra en sonunda gezdim tabii ki. Ama yine de distance'ım hala yüksek bir distance olabilir. O yüzden her türlü bir threshold'um var. Hani e, minimum distance'ım sıfır nokta yediden yük, e, çünkü o kişi database'de değilse minimum distance'ı yine sıfır nokta sekiz falan çıkacak mesela. O yüzden yine en sonunda bir threshold uyguluyorum tabii ki. Uyguladıktan sonra bunun çalışıyor olması lazım. Demişiz items olacaktı bu galiba. Aynen. Ee, burada görebiliriz. Ee, bir kişiyi bütün herkesle karşılaştırarak e, evet, bu database'imizde var dedi. Ve buldu. Ve bitirdik galiba.